Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var videosunun part ikisini çekiyoruz. Bu videoyu çok beğendiğiniz için bir daha çekiyorum. Ee, ve böyle bir çanta. Ben rengini falan çok güzel. Çok uyumlu. Çok sevdiğim renklerini de. Ve e, şey bir iki tane cebi var. Birisi büyük, birisi küçük. O zaman hadi içindekileri açalım. İlk önce küçük cebini açıyorum. Şöyle mor bir oje var. Ee, mor benim en sevdiğim renk. O yüzden bu ojemi çok beğeniyorum ve çok parıltılı bir oje. Şöyle bir tane de ojem var pembe. Pembe de yani seviyorum. Böyle minili, mini desenli. Pembe de iyi. Şöyle bir tane dudak kremi. Bu da pembiş pembiş. Bunu da çok beğendim. Çok iyi. Bir tane daha dudak kremi var minili. Şununla takım. Bu da böyle dudak kremi. Yine. Şöyle bir dudak kremi. Bunu da kapatayım. Bu cepteki son eşyam. Bir tane oyun alanı kartı. Bunu da koyuyorum. Ve küçük cebi kapatıp e, e, büyük cebi açıyorum. Direkt karşıma çıkan şöyle bir not defterim var. Bunun da kağıtları pembe ama kareli bir not defteri. Şöyle, ay, bütün eşyalar düştü. Bunun da şu şeyleri siyah. Siyah ile pembe renkli bir şey. Şöyle bir tane tarağım var. Onu sonra göstereceğiz. Bir tane şöyle tarağım var. Turuncu ve pembe gibi, açık turuncu. Şöyle tıkır tıkır. Bununla çok kolay taranıyor saçlarımız. Bunu da koyayım. Bir tane saç fısfısı var. Güzel bir tane saç fısfısım var. Bence çok güzel. Bir tane şöyle kremim var.
Yeşil bir krem. Papatyalı. Ee, şöyle bir bilekliğim var. Şöyle, şöyle bir kolyem var. Bu kolyem de bilekliğimle takım. Ee, moru çok sevdiğim için böyle bir tane açık mor büyük, bir tane kapalı mor küçük kalemim var. Bunun şurasında kedili, kediliydi ama kedisi gitmiş, kaybolmuş, kaçmış. Şöyle bir unicornlu bilekliğim var. Unicorn'u ben çok seviyorum. Siz seviyor musunuz? Yorumla, yorumlara yazın. Bir tane tokam var. Herhangi bir durumda saçımızı bağlayabiliriz. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi hepsini tekrar yerleştirelim. Arka cebini kapatıyorum. Ön, ön cebini açıyorum. Dudak kremimiz. Minili dudak kremimiz. Minili ojemiz. Ve tabii ki de en sevdiğim renkte olan ojem. Parıltılı parıltılı. Oyun alanı kartı. Ee, bu cepte başka bir şey yoktu. Şimdi burayı kapattım. Ve burayı açıyorum. Bir tane böyle not defterimiz vardı. Kareli. Bir tane şöyle kremimiz var. Açalım içini. Bakacağım. Beyaz bir krem. Şöyle. Bunu da kapatalım.
Tamam. Şöyle bir tane fısfısım var. Bu da böyle dışı mor, fıs fıs pembe. Şöyle bir tane tarak var. Böyle yapmayı çok seviyorum. Bunlar çok kolay taranıyor ya gerçekten. Bir tane kolye var. Şöyle beyaz. Şurasında da kalpli bir kolye. Bunu da şöyle yups yuvarlak yapalım ve çantamızın içine koyalım. O kolyeyle takım olan bilekliğim. Bunu da şurasındaki şey büyük. Taş büyük. En, yine en sevdiğim renkte olan bir toka. Şöyle ayıcıklı. Yanında da bir taşı var. Şöyle. Bir tane unicornlu bir tane toka. Şurada boncuklar. Şu yıldız. Küçük bir yıldız. Bu unicornluyu da koyalım. Yine en sevdiğim renkte olan bir büyük lila kalem. Bir küçük mor kalem. Eşyalarımız bu kadar arkadaşlar. Siz de abone olup like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.